Hep merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle ilk videomuzla karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, aslında ilk videomuzu tanıtım videosu olarak çekmeyi düşünüyorduk.
Evet.
Ama e, biz de evimizde bir e, vlog gibi bir şey çekeceğiz. Evimizi tanıtacağız. Daha doğrusu sadece odamızı tanıtacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şu anda biz sandalyeye çıktık ve hiç rahat değiliz. Çünkü geniş görünmesi için yapmıştık burayı.
Kamerayı yukarıya aldım.
Evet. Daha doğrusu bilgisayardan çekiyoruz. E, çünkü şey telefon falan almadık. Aslında e, laptop yerine ta, e, telefon alabilirdim ama biz laptopu daha uygun gördük ve laptop aldık. O yüzden hiçbir yere taşıyamıyoruz. Yani taşıyabildiğimiz kadar taşıdığımız yere taşıyacağız ve öyle videolar çekeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar belki dışarıya çekip çıkamayabiliriz. Ondan özür dileriz.
Hadi yoruldum ben.
Yani atla. Atla. O düşeceğim ben şimdi.
Evet arkadaşlar.
Herkes kendi yatağına, herkes kendi yatağına. Hop.
Burası <laughs> Eren aslında Fenerbahçeli değil arkadaşlar.
Arkadaşlar ben
Eskiden Fenerbahçeliydi ama artık Fenerbahçeli değil. Yatağı böyle yeni eve taşınmayı yeni eve taşınmayı düşünüyoruz.
yeni ev taşınacağım.
E, taşındığımızda da değişik bir şey, yani evi yenileyeceğiz böyle.
Taşınacağız ama. Ben Beşiktaşlı alacağım.
Yataklarımızı falan yenileyeceğiz. Ya da bence Beşiktaş ama sonra yeniden e, yeniden te- takım değiştirebilirsin. Yani erkek bir şey al bence.
Tamam. Ya hayır burada.
Ben de e, çok bebeksi değilim. Mesela bu biraz bebeksi. Ben biraz daha yaşıma göre bir şey alacağım arkadaşlar.
Bunu su arkadaşlar bunu Sude'ye on on bir yaşında aldık.
on on bir mi? Ben şimdi on on bir yaşındayım.
Evet.
on iki yaşındayım.
Sen
Gireceğim on iki yaşıma.
ta, ana, lan on yaşında aldılar. Ben hatırlıyorum ne zaman.
Hayır. Ben
Hayır, bunu sekiz yaşında, aynen dokuz yaşında aldılar.
dokuz on.
Babam getirdiydi.
Evet arkadaşlar. E, burada benim çantalarım falan var. Arkadaşlar burayı hiç görmeyin. Dolabımı falan da göstermeyeyim.
Aynen.
Bir de şu var arkadaşlar. Şu kulaklığım var burada.
Benimki birazcık dandik ama çok ses geliyordu. Sonra teşekkürler Sude, bana yeniden Samsun'dan kulaklık aldı. Sude seni oradan göremiyorlar.
Benim canım. <laughs> Bunu hani oynatıyoruz da böyle e, düğme basınca iniyor böyle.
Arkadaşlar.
Tutuyorlar. Böyle bir şey var.
Arkadaşlar.
Onunla kazandım.
Ben dört kez denedim hala alamadım. dört kere başına.
Ben aldım bunu.
Bu ilk deneyişte. Arkadaşlar.
Asıl sana ben sana bu arada. Elin acıdı mı?
Arkadaşlar slime videosu falan gelebilir. Bir dahaki bölümlerde.
Evet.
Oyun videoları da gelebilir. Oyun videolarında beni görebilirsiniz. Zula var.
Sıkıyorum. <laughs> Ben ama arkadaşlar hem oyunu gösterip hem kendimizi gösteremiyoruz.
Zula Farming Simulator falan oynayabiliriz.
Yani o yüzden onu e, ayarlayana kadar, yani ayarlamayı bulana kadar öyle videolar çekmeyeceğiz. Farming Simulator falan.
Evet.
Çünkü daha doğrusu ben olmayacağım o videolarda.
O, ama Zula'da falan oynuyor.
Karışmayın. Belki olabilirim. Çünkü ben de oynuyorum. Yani böyle yarışma yapıyoruz herhalde. Challenge yapıyoruz bazen.
Aynen. Gülmeme challenge da gelir.
Evet ama e, o da şey lazım.
Arkadaşlar bu arada gülmeme challenge yapmazsanız YouTube sizi kanalınızı siliyor. Ya o yüzden biz bir günde iki üç tane yapabiliriz yani. Bir günde bir tane yaparız. Bir hafta sonra yeniden yaparız.
Mal mısın lan? Gözü.
Ya benim normal gözüm nerede? Zaten normal gözüm de.
Ben normalde güneş gözlüğü var.
Samsun'dan aldım.
Eren o takılmaz.
Ha dur dur getiriyorum.
Eren. Lan güneş yok. Neyse arkadaşlar ben en iyisi videoyu durdurayım. Çıkın.
Durdurma durdurma geldi. Geldim geldim.
Neyse.
Yakındaydım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi tanıtmaya başlayalım. Önce sen ben
Eren bizim kocaman ayımız nerede?
bunu
Of arkadaşlar gelin.
annem onu çöpe attı.
Ah canım benim. Küçükken amcam bir yaşında falanken almıştı onu.
Hayır, ben yoktum da. Oh, come on.
Eren sen takma çok kırıyor. Ben şu anda kendimi göremiyorum.
Neyse.
Çok karanlık.
Şimdi Sude önce sen mi başlıyorsun tanıtmaya ben mi? Kendi bak.
Bak gitme.
Buradan bak. Bu da senin ya. Böyle sen tanıtacaksın. Böyle de ben tanıtacağım. Tamam mı?
Ha, iyi.
İşte.
Onu alabilir miyiz Eren?
Ne?
Tutabilir misin?
Kamerayı mı?
He, ben tablet alacağım ya, o zaman tablete çekerim. Yeni kanal açayım. Ben sen bunu çekersin. Arkadaşlar ben tablet almayı düşünüyorum.
Evet.
Alacağız belli değil.
Aldı da babam kargoya gönderdi.
Yani boş ver, sen karıştırma onları.
<laughs>
Yani kötü bir şey oldu, tabletim gitti. Yani dört yüz doksan lira boşuna gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben
Bunu
Arkadaşlar şimdi ben tanıtmaya başlıyorum. Burası benim değil, Sude'nin kitaplığı. Benim de kitaplarım var.
Ya ikimiz de burada bir sürü kitaplarımız var.
Küçük kitaplarım.
Beraber kullanıyoruz.
Bunu da ben okul, okul bittiğinde verdim. <laughs> Çalışkanlık.
Bunları okuyoruz arkadaşlar. Okuduklarımız aslında bunlar. Ben okudum.
Ama bunu hiç okumadık. Yeni geldi. Çalışkanlık. Yeni aldım. Bak okul bittiğinde aldım.
Evet arkadaşlar bugün e, biz yani bir hikaye gibi bir şey de yapabiliriz.
Evet arkadaşlar. Uyumama challenge da yapabiliriz yani. Bütün challenge'ları yaparız. Acıkmama challenge.
Arkadaşlar bir de e, bizim tanıtım videomuz olmadığı için biz e, bundan söylememiz lazım. Arkadaşlar söyledik zaten, e, böyle e, bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Yani böyle eğlenceli şeyler yapacağız.
Aynen. Luna Park'a gidersek Sude'nin tabletini alırız.
Bir süre.
Anneannem bizi çeker.
Evet, onu da çekebiliriz. Daha doğrusu babam çekmişti bir videoyu ama e, onu buna gönderebilirsek gönderip YouTube'a atacağız.
Aynen. Gönderebiliyorum. Ben gönderebiliyorum.
Arkadaşlar öyle yapacağız. Ama olmazsa yapmayacağız arkadaşlar. Ve şu burada kötü olmadı mı ya? Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar boyum küçük duruyor.
Dur şöyle yapalım.
Heh, evet. Evet bak böyle iyi. İyi. Evet oldu sonunda.
Evet arkadaşlar tanıtmaya başladık.
Ama bak bunda böyle çıkınca bak boyum bayağı uzun.
Evet arkadaşlar devam edelim. Dedim burayı.
Arkadaşlar şunu sorarsanız orada bir koltuk vardı arkadaşlar.
Evet.
Onun üstüne ben e, şey battaniyemi koydum. Çünkü biraz sert. Battaniye koyunca yumuşacık oluyor arkadaşlar.
Evet.
Yani çöküyor içine bayağı.
Merke. <laughs> Merke. Arkadaşlar devam edelim.
Evet arkadaşlar.
Su da az sus ya.
Evet arkadaşlar. Ondan sonra ben e, aslında oradaki koltuğu almayı düşünüyorum. Çünkü oraya başka bir şeyler koyacağız.
Tanıt lan. Tanıt lan.
Ay gideceğim.
Arkadaşlar burayı boş verin. Alta geçelim. Burada da kitaplarım var. Burayla ne fark varsa. Okul kitapları, din kültür falan var.
Bu arada biz yaz tatilindeyiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Burada da kablolar var.
Lazım oluyor. <laughs>
Aynen. Bunu internetten verdiler hemen de oldu. Ha bak bu tarafta.
Korkutucu.
Sude. <laughs>
Ay.
Şimdi arkadaşlar bu benim yatağım. Altından her şey çıkabilir.
Evet, çıkabilir. Yatağın altına her şeyleri koyuyoruz arkadaşlar. Slime bile çıkabilir.
Aynen öyle.
Düşünün. Düşünün. Ama çıkacağını sanmıyorum. Yani annemler falan karşı bizim slime yapmamıza. Maalesef.
Tavla çıktı.
Tam koy oraya oynarız.
<laughs>
Bir videoda oynarız. <laughs> Aa, not defteri.
Orayı ben koydum. Dağınık koydum.
Ya etti.
Sude.
Hiçbir şey.
Baba ve babam ve siz Sude ile herhalde. <laughs> Tavla oyunu. <laughs> Babam tavla oyununu çok iyi oynuyor. Ben, ben bir kez yendim, bu iki üç kez yendi.
Ben tarlada iyi.
Bir dama da oynuyoruz.
Bana halam öğretti. Samsun'da halam. Biz bu arada Kavak'tayız arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar Samsun'a falan geceye gelebiliriz.
Arkadaşlar, bekle dur. Arkadaşlar, bizim e, Kavak'ta olduğumuzdan dolayı fazla şey yapamayız yani. Yani fazla gezemeyiz yani.
Aynen. Samsun, İstanbul falan gezemeyiz.
Fazla şeyler yapamayız. Ama arkadaşlar benim patenim vardı, kırıldı. Yeni paten de alabilirim. Ama almayacağım, garanti Ama arkadaşlar babam da yapabilir onu.
Neresi kırıldı?
Bir tamirciye falan gönderebiliriz.
Arkadaşlar bize bir de yeni bisiklet alacaklar.
Evet, yeni bisiklet alacağız. Ama Kur'an kursuna gidersek.
Yok.
Ben de gideceğimi sanmıyorum. Kur'an kursuna e, çünkü Kur'an'dayım şu anda.
Aynen, annem önceki sene söyledi.
Evet.
Bu son gidişimiz olsun dedi. Bir daha gitmeyin dedi.
Evet. Kur'an'a geçtim ben arkadaşlar.
Ben daha geçemedim.
Ben geç.
Ama
Kur'an belgesi falan aldım arkadaşlar. Kurs bitirme belgesi.
Aha. Belge.
Evet arkadaşlar, e, bizim ne yani okul bittiğinde karnemizde neler aldığımızı merak ediyorsanız altta yorumlara yazın arkadaşlar. Onun videosunu da çekebiliriz.
Hayır. Hayır.
Ya benimki fazla iyi değil de Eren'inki bitik.
Ya üç puanla kaçırdım, teşekkür ederim. Bu ne ya?
Niye söylüyorum? Yeni videosunu yapacağım. Neyse benimki sürpriz olsun o zaman. Benimki sürpriz olsun. Bu arada arkadaşlar kolyemi beğendiniz mi?
Bu ne lan?
Daha çok ta eskiden aldım ama neyse.
Burada slime gibi bir şey var. Ee.
Ama bu yapıştırıcı.
Ee.
Evet arkadaşlar, peçete yapıştırıcısı. Bunun acaba slime olur mu?
Olur tabii.
Olmaz. Ben bunu denedim. Evet arkadaşlar.
Lan niye döküyor?
Sen böyle dur. Bunu kurutacağım şimdi.
Ben bu kokusunu çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Ama sen videoyu ben bunu kurutayım.
Evet arkadaşlar, şimdi Sude'nin tarafına geçiyoruz.
Ha ben tanıtacağım. Sen kendi tarafını biraz daha tanıt.
Burada şey var, dolap var, korkmayın. Burada dolap var. <laughs>
Evet arkadaşlar, orada kıyafet dolabımız var. İçi fena karışık arkadaşlar, göstermek istemiyorum.
Aynen. Biz arkadaşlar daha, dağınık çocuk ikinci bölümümüz. Tamam, tamam.
Sinirli bu arada. Annem uyuyor arkadaşlar, işten geldi. Ama ta dört saat önce.
Arkadaşlar bir de annem YouTube kanala kızıyor. Ben de o yüzden sessizlik senin kulağına dedim.
Hayır, fazla kızmıyorsun. Çünkü bir kere daha açmıştık. Video attığımızı biliyorum.
Aynen. Onu izlettik de babam da vardı.
Evet yani fazla kızmıyorlar.
Arkadaşlar like para kazandırmıyor. Abone para.
Ya dur ya, doğru dur. Arkadaşlar like attığınız zaman bize para gelmiyor. Düşünmeyin, öyle bir para gelmiyor. Sizden de para çıkmıyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim.
Hop.
Biz bu YouTuber'lığı para için yapmıyoruz arkadaşlar. Eğlenmek için yapıyoruz.
Aynen.
Para hiçbir şekilde bize gelmiyor. O bazılarına geliyor galiba. Öyle söyleyeyim.
Gelmesi de imkansız.
Yani bizim kredi kartımız falan da yok.
Yani. Aynen.
Gelse ona gelirdi. Ama öyle bir şeyimiz de yok.
Kredi kartı olsaydı ben niye böyle gezeyim? <laughs> Su da hadi ya.
Ya tamam soracağım. Evet sen öyle yapın. Evet arkadaşlar, burası benim yatağım. Eski yatağım. Evet arkadaşlar, şurada da var benim. Yanımda gece onunla uyuyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ve e, şurada dolabım var arkadaşlar. Boş verin arkadaşlar burayı. Boş verin. Burada da bir dolabım var. Bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Dolap kullanıyorum.
Çekmeli, çekmeceli, <laughs> çekmeceli, çekmeceli bir şey var işte, <laughs> boşver. Her neyse arkadaşlar, e, tanıtmış olduk videomuzda.
Ya da evet.
Bir dahaki videoyu hemen şimdi yapabiliriz arkadaşlar.
Gel.
Bu videodan sonra yapabiliriz. Ne çekeceğimizi daha bilmiyoruz. Evet arkadaşlar. Oo. <laughs>
Lan lan lan.
Arkadaşlar beğenmeyi, like atmayı,
Çöksene.
beğenmeyi, <laughs> beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Ben
Abone olmayı da unutmayın.
Heh, arkadaşlar hepsini yapın. Yorum da atın aşağıya. Arkadaşlar ben ne demiştim? Neyse videoyu izleyince yoruma bir şey yazın demiştim. Yazarsınız artık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.